Cennet Demir, stüdyo konuğumuz, programa Antalya'dan katılıyor. 16 yaşındaki kızım 2 aylık hamile iddiasında bulundu. Kızının mağdur edildiğini, mağdur eden kişiyi bulmak istediğini de belirtti. Kendi hayatının da zor olduğunu, aile içerisinde şiddete, baskıya maruz kaldığını da söylemişti. Ben kendimi koruyamadım. Kızımın biyolojik babası onun nüfusuna kayıtlı değil çünkü. Nüfus da benim üzerime. O eşim benim bedenim üzerimden bir para kazandı. Madde bağımlılığı vardı iddialarında bulundu. Beni bar gibi ortamlarda sokup çalışmaya zorladı diyorsunuz. Ama yaklaşık 2017 yılına kadar da onunla 2004'ten, 2003'ten 2017 yılına kadar da onunla da ilişkinizi sürdürmüşsünüz.
Evet. Evet.
O, siz, çocuğunuz ve aile yakınları hep beraber aynı ortamda yaşamışsınız. 2017'de siz Antalya'ya gidiyorsunuz. Başka biriyle bir dini nikahlı beraberlik yaşıyorsunuz.
2017 değil.
Ya da 2018 diyeyim.
2020'de ben Antalya'ya geldim.
2020'de Antalya'ya gidiyorsunuz. Başka biriyle dini nikahlı beraberlik yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama kızınız babanın yanında kalıyor. Orada da mağdur edildiğini, babanın bir düzeni, hayatı, evi olmadığını, sokaklarda kaldıklarını, kızınızın her türlü istismara açık olduğunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Ama kızınızı almak için de bir girişiminiz olsa da kızınızın hep babanın yanına kaçtığını söylüyorsunuz.
Evet.
Bir tek onu koruyan amcası. Ya amca biraz sanırım aşırı baskıcı mı?
Aşırı.
Aşırı baskıcı, işte sosyal medya kullanmasın konusunda kontrol eden bir kimlikmiş.
Evet.
Kızının mağduriyetiyle ilgili Temmuz ayına kadar geldik ama şimdi kız 16 yaşında. Canlı yayında zaten görmeyeceksiniz. İsmini asla hiçbir şekilde vermiyoruz. Fakat arka tarafta programı izlerken annesinin de doğruları söylemediğini belirtmiş. Yani annem orada doğruları söylemiyor, yalan söylüyor demiş. Buraya çıkacak, sizinle de yüzleşecek ama ekranda siz hiçbir şekilde görmeyeceksiniz. Mağduriyet konusunu asla konuşmayacağız. Ama baba ve anne arasında onların bir düzenlerinin olmaması bir çocuğun hayatını nasıl mahvediyor bunun hikayesi. Bazen diyoruz ya dışarıdakiler mağdur ediyorlar ama asıl mağdur eden anne baba. İşte 16 yaşındaki kızımızın asıl mağdur eden kişiler belki de onu koruyamayan, dünyaya getiren anne ve babaları. Gelsin evladımız. Hoş geldin. Hiç ekranda yüzün gözükmeyecek.
Hoş buldum.
İçin çok rahat olsun.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim ben de. Benim yüzüme bakabilirsin, beni görebilirsin böyle hafif göz ucuyla. Senin için ne yapabilirim?
Senin için ne yapmamı istersin?
Nasıl yani?
Kendi hayatınla ilgili benden bir şey istesen ne isterdin?
İstediğim bir şey yok ki.
Yok mu?
Yok.
Ne bileyim böyle sadece bazen annemle babamla ya da sadece annemle yaşayabileceğim böyle küçücük bir evim olsun. Orada hiç kimse bana zarar vermesin. Beni koruyan bir büyüğüm olsun başımda. Annem normal bir işte çalışsın, normal bir işe gitsin.
Onu benden istedi.
Sadece bana yemekler yapsın, kekler yapsın. Ben bir işe gideyim ya da okulum, eğitim hayatımı tamamlayayım. Bu gibi isteklerin yok mu?
Onu benden
Tabii ki de
He?
istedi.
var. Var.
Var mı?
Evet.
Şimdi annenin hayatını işledik. Annenle konuşurken sen arka tarafta onu izlerken annesinin bir mağduriyetin olduğunu söyledi. Annem doğruları söylemiyor, yalan söylüyor demişsin.
Bazı konularda.
Beni çok isteseydi yanına alırdı, tek başına yaşardı, benim için mücadele ederdi, gidip başka biriyle evlenmezdi demişsin.
Evet.
Şimdi sen Kahramanmaraş'ta babanla yaşıyorsun.
Evet.
Ama annenin babanla ilgili bir takım iddiaları var. Bazı alışkanlıklarının olduğunu, anneni yıllarca çalıştırdığını söyledi. Ama sen babanın yanında kalmayı tercih ediyorsun. Neden?
Ben çünkü annemin yanında kalmak istemiyorum. Kocasını seçti her zaman.
Hı hı.
Her konuda. Beni dövmeye kalktı kocası. Yine kocam dedi ve otobüse bindirdiğinde beni 9 gün önce yarı yolda bırakıp gitti.
Doğru.
9 gün önce annenin yanındaydın.
Sebep neden?
Birlikte olduğu kişi sana şiddet uyguladı. Annen ne yaptı?
Bırakacaktı ama bırakmadı çünkü seviyor. Onun için kocası daha önemli.
Ya kocası çok daha önemli.
Evet.
Senin mağdur olduğunu öğrendikten sonra senin yanına geldi mi?
Gelmedi, kendi çağırdı.
Çağırdı. Hı hı. Doğru mu?
Esra Hanım.
Ya da şöyle söyleyeyim, 3 yıl önce annenle baban ayrılmışlar.
Şimdi şu var, dedikleri doğru da
Esas babanla Musa Bey'le ayrılmışlar. Annen sonra gel kızım beraber yaşayalım, bir düzen kuralım dedi mi sana?
Nasıl yani?
Baban ona kötü davranıyormuş.
Şimdi senin iki tane evin var ya, iki tane evin var.
Ha, evet.
Bir babanın orada bir evin var, düzenin var.
Orada bir ev var mı onu da sorun bence.
İşte bir de annenin yaşadığı yer var. Sen çok sık gidip geliyorsun bu ikisi arasında.
Nenengil'de.
Nerede yaşamayı istiyorsun?
Nenengil'de.
Ben de annemle yaşamak isterdim ama kocasından vazgeçmiyor.
Evlenmeden önce, ben evlenmeden önceyi söylüyorlar.
Evlenmeden önce mi?
Baban,
Nenengil'de kalırken.
Tabii ki de ben de isterdim.
şimdi baban Musa ile annen ne zaman ayrıldı? Neden ayrıldı?
2017'nin sonlarında ayrıldı. Anlaşamıyorlardı.
Hı hı.
Annem başkasıyla evlendi.
Niye anlaşamıyorlardı?
Bilmiyorum, babamın bazı konuları yüzünden,
Hı hı.
madde ve bazı konular yüzünden. Zaten annem sevmiyordu babamı.
Onların kavga ettiklerine şahit oluyor muydun?
Evet, küçükken ediyorlardı, bayağı ediyorlardı.
Sen hep o şiddete maruz kalıyor muydun yani?
Bazen.
Kaçıncı sınıfa kadar okula gitti?
6'ya kadar.
Okumak ister miydin?
Orta bir oluyor.
Mesela
Okumak isterdim.
Niye göndermediler okula ya da niye gidemedin?
Annemle babam yüzünden okula veremedim kendimi.
Onların kavgaları yüzünden mi?
Evet.
Onlar hiç kavga etmeseydi, mutlu bir evin olsaydı.
Bilmiyorum, ben ikisine de karşı fazla bir şey hissetmiyorum.
Bir duygun yok.
Hiç duygum yok. Olmadı da zaten.
Sana ikisinden birini seç desem kimi seçersin?
Hiçbirini. Annemi seçerdim ama yanlış yaptı. Bana yanlış yaptı.
Şimdi Esra Hanım,
Nasıl bir yanlış yaptı?
söz hakkı alabilir miyim?
Evine
Hı, bir dakika.
Antalya'ya gittiğimde bile yanımda uyumasını söyledim. Korkuyordum ben karanlıkta. Yine kocasının yanına gitti. Hiç yanımda uyumadı 4 gün boyunca.
Babanla bir düzeniniz, bir eviniz var mı? Annen olmadığını, sokaklarda yaşadığınızı söyledi.
Babamın evet evi var.
Hı hı.
Var.
bu evi
Var.
Çalış.
annen mi tuttu size?
Evet.
Annen daha öncesinde eviniz yokmuş, öyle mi?
Annemle babam ayrılınca düzen de bozuldu.
Hı hı. Peki kaç yıldır aynı yerde, aynı adreste yaşıyorsunuz?
Nasıl yani?
Şimdi mesela ya ben 5 yıldır aynı evde oturuyorum.
3 aydır o evde oturuyoruz.
3 aydır. 3 ay önce.
Ben halamda kalıyordum koronadan.
Hı hı.
Şubat'tan beri. Ondan önce de yurttaydım zaten. Annemde babamda kalıyordum. Ayrı ayrı ama babam o zaman ev tutmamıştı.
Buyurun.
Şimdi Esra Hanım, kızımın dedikleri doğru da şu konuda yani yalan söylemek zorunda kaldım. Kendisiyle memlekete gitmeyi düşündüm. Gitme düşüncemi de kimseye söylemedim. Rabbim yukarıda en büyük şahidim. Yalan söylüyorsam ben buradan memleketime varmayayım. Çocuklarımın üzerine de hakkım olmadığını anladım. Ama şu var, ben bu hakkın peşini bırakmamam.
Değil. Sana bir soru sormak istiyorum. Bulunduğun yerde, Maraş'ta, kendini, hani ailen, akrabaların varmış. Kimin yanında güvende hissediyorsun?
Benim hiç akrabam yok ki. O var.
Halan var, amcan var.
Hiçbiri istemiyor beni.
Niye istemiyorlar seni?
Bilmiyorum. Mersin'e gittiğimde, işte Maraş'a gelmeden önce Mersin'e gittiğimde annemi aradım. Annem yanına aradım, dedim ki gelecek misin dedim. Geleceğim dedi. Dedim ki başım falan dönüyor, gel dedim. Dedi ki ne yapabilirim, benim de başım dönüyor dedi. Ne yapıyorsan yap dedi. Sonra
Çünkü şu var,
Söyledin mi? Bu cümleyi
ve
bak söyledim ve de şu var,
kurdunuz mu?
mesajlar duruyor halamda.
halasının mesajlar yazacağını düşündüm.
Ve sonra
İnsan kızına böyle bir cümle kurar mı Cennet Hanım ya?
Aşırı derecede yani halasının da kullandığı kelime vardı. Ben tersini söylemek istedim. Yani kullanmak zorunda kaldım.
ben
Çocuğun yaşadıkları biliyor musun?
O anlarda
Onun için bizim için sıradan, sıra dışı bir olay. Onun için o kadar sıradan bir olay ki. Çünkü sürekli aynı cümlelere maruz kalıyor. Sürekli aynı cümleleri duyuyor.
şimdi Esra Hanım, yüreğim bak o anda yüreğim de öyle bir yanıyor ki bir tarafta da buraya bağlanmaya çalışıyordum.
Erkekle kadın arasındaki ilişkiler, o ilişkilerin bağlamları konusunda
bir şey diyebilir miyim?
Şimdi okula gitmediğinden bahsettin. Aslında bu mağduriyeti o burada olmadığı zaman dile getirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Halasının bana mesaj çektiği anlar, ben mesaj çektiğim anlar
Biz aslında senin eğer geleceğinle ilgili bir hayalin varsa, Esra ablan çok güzel bir cümle, okula gidebilirsin.
ben onu gerçekleştirmek istiyorum.
Güvenli bir ortamın olabilir.
ben onu çok istedim.
Bak bir ailemin yanında güvende hissetmiyorum Esra abla diyorsun. Sizin sığınabileceğiniz en güzel yer aslında devlet ama sen yurtta da kalmayı istemeyip annene yalvarıyorsun. Beni anne buradan çıkar. En güvenli yer orada. Sana orada güzel bir gelecek olabilir.
Ama
Orası senin evin olabilir.
Ama
Kahramanmaraş'taki yurda gelen bazı kızlar ilk adıma uyuşturucu bağımlıları ve birbirlerini dövüyorlar.
içeride
Ve dedikodu çok var.
dedikodu çok var.
Evet, anneler birbirinin arkasından dedikodu yapıyor.
O kadar da samimi ilişkilerde kurulmuş. Ben senin bir hayalin varsa onu gerçekleştirmeyi çok isterim. Seni korumayı çok isterim.
Ve
Bu dünyada bir yerin var mı sence? Bir yerin olduğunu düşünüyor musun? Bir yere ait.
Ben devamını getirebilir miyim sözümün?
Tabii.
Ve annem o mesajı attığında arka arkaya mesaj attı. Ondan sonra herkesin içinde, yengemlerin içinde çaresiz bıraktı. Yengem dövecekti beni, bir annem bile yok dedi. Sahip çıkmadı o gün orada Mersin'de. Yarı yolda bırakmaması gerekiyordu bu haldeyken. Belki başıma bir şey gelir. Bir anne evladını ölse bile bırakmaz.
Peki annen sana niye şimdi sahip çıkıyor?
Ve bir anne, bir kadının kocaya ihtiyacı yok. Kendi ayaklarının üstünde durabilir. Bu güce sahip çünkü.
Annen niye durmuyor peki?
Durabilir, çalışıyor. Kocası çalışmıyor.
Hep parasını yiyen erkeklerle beraber. Niye?
Bilmiyorum.
Niye senin için çalışmıyor da onlar için çalışıyor?
Seviyormuş. Aşk bu zamanda aşk bile yok.
Ben Cennet Hanım bu soruyu size sormak istiyorum. Niye hep kendi evladınız için değil de başka biri için yapıyorsunuz bunu?
Şimdi şu var Esra Hanım. Şunu söyleyeyim, ben bu seferki eşimden paramı yemedi. Yani ne iş olsa yapan bir insan. Durmayan bir insan. Ben kazancımı, yani eksiklerimi, ihtiyaçlarımı karşılayan bir insanım şimdi de. Önceden karşılamazdım. Kuruşum da olsa elimden alırlardı.
Senin şöyle bir özelliğin var. Sen her şeyi kendin yapabilirsin. Onu yapabilecek güçtesin. Niye bunu kendi canın... Şimdi sen kendi çocukluğunu aslında karşında görüyorsun. Kendi çocukluğunu da ona teslim ediyorsun. Diyorsun ki al ben bu kaderi yaşadım. Ben yaşadım, birazını da sen yaşa diyorsun.
Esra Hanım zaten ben bu yaşananları göze ala ala ben buraya çıktım ki benim yaşadıklarımı yaşamasın. Ben bu konuda kendisine de söz verdim.
Ama şunu söyleyeyim, çok geç değil mi?
Ekran dışında da
Bak, ben bir çocukluk yaşadım.
şimdi
Çocuk olmadan anne oldum. Ailem o güvensiz ortamda bana kol kanat geremedi diyen, bunu cesaretle anlatabilen bir kadınsın.
avukat hanım.
Aynı kaderin çocuğun başına da sirayet etmesin, o kader zincirini kırabilirdin.
Oraya teslim ediyor.
Bu saatten sonra ona güveni verebilecek misin? Aidiyet duygusunu verebilecek misin? O bedenine dokunan elleri yok edebilecek misin? Hayır. Bundan sonra yaşadıklarını ancak tedavi etmeye çalışacak.
Şimdi şu var avukat hanım. Ben kızımı amcasının yanına gönderme sebebim çalışıyordum.
Aileden çıkmış iş, olaylar yaşanmış, artık bu saatten sonra çalacağınız tek yer devletin kapısı, adli makamlar.
Yok. Şimdi olay şu.
Ben size anlatamadım ya da. Ben kızımın olayını öğrendiğim zamanlar ben çalışıyordum.
Onları geçin. Bakın
Onu
Kızımı,
diyor ki onları anlatmayın.
konuşmayacağız. Şimdi şunu söylüyor.
yani ben size demek istediğim, kızımı babasının yanına yani amcasının yanına yollama sebebim buraya başvurup gerçeklerle artık uğraşıp yani kızıma
Kız iki kere söylesin o da.
Onları anlatmıyorum.
yaşadıklarımı kızıma yaşatmamak.
Peki ben şunu söyleyeyim.
Bakın.
Amcan seni koruyabiliyor mu?
Ben bu zamanda yani hiç kimseden yani nasıl desem hiç kimse sahip çıkmadı ki.
Halan seni koruyabiliyor mu? Amcan seni koruyabiliyor mu?
Çıkarları için.
Baban koruyabiliyor mu?
Babam koruyabiliyordu ama bu durumda artık o da istemiyor.
Bu durumu öğrendikten sonra baban seni red mi etti? Şöyle yapalım. Ben son cümlelerimi de tamamlayıp aslında konuğumu da göndermek istiyorum stüdyoda.
Yo, benim kendisine zaten bir sözüm var.
Söyle.
Onu söyleyeceğim. Kendisine zaten dedim ekran karşısında söyleyeceğim. Ekran arkasında da söyledim. Beni de bilir. Ben bir şeye söz verdim, ölümüne veririm. Bana dedi anne dedi sen ayrı ev tutmak istiyorum. Eşinden ayrılacaksın. İkimiz baş başa mücadele edeceğiz.
Bunu mu istiyorsun?
Benim istediğim bu saatten sonra kızım için mücadele edeceğim. Onu da okumasını istiyorum.
Yine geç kalmadık sayalım bunu yaparsan. Duydun mu anneni?
İnanmıyorum. Yalan söylüyor.
Allah'a yemin ediyorum, deden mezarına da yemin ediyorum.
İnanmıyorum.
Bu sefer gerçek. Yeminle.
Hayatta istediğin tek şey annenle güvenli bir evde mi yaşamak?
Yeminle.
Ben ne istediğimi bile unuttum yani. Şimdi bunu demesi çok saçma. Önceden demesi gerekiyordu. Beni kaç kere kaç adam için terk etti. Bu durumda olmam annemle babamın suçu, hatası benim değil. Benim de hatalarım oldu ama annem babam bu zamana kadar.
Senin hiçbir hatan yok. Senin bu durumda olmanın tek bir sebebi var. Seni dünyaya getirenlerin seni yetiştirmek için mücadele vermemeli.
Kızım senin hiçbir hatan yok.
Söylediğin en önemli cümlelerden biri bu. Evet, onların suçu.
Şu var, bunda senin hatan yok. Niye dersen, dedengil bana çocukluğumdan beri eziyet etmeseydi, babangil de bu eziyetleri bana vermezlerdi.
Sen de bunu bana bir şey diyebilir miyim?
Ne sen bu durumda olurdun, ne ben bu durumda olurdum.
Sen de kocanın arkadaşına dedin ki kızım ben yaşadıysam
Çok zor yaşadım. Kızımla aynı zor hayatı yaşasın.
Kime söyledin?
Hastanecinin yanında.
Hastaneci.
Yoldaydık. Kızım da zorluklara katlansın dedim.
Ama bu genelde böyledir. Bu konu üzerine şöyle bir örnek vereyim.
Hastaneci, hastaneci.
Şimdi evde büyükler, atalar vardır ya, işte kadınlar, şimdiki kadınlar mesela nasıl sorunlarını, problemlerini, dertlerini dile getiriyorlar. Ya da o eski zamanlardaki gibi daha susan değil de konuşan, duygularını ifade eden insanlar. Büyükler ne diyor? Ya diyor biz diyor zamanında diyor bunları diyor yaşadık diyor. Siz de aynısını yaşayın. Aslında problem bu. Ya kızım tam tersi şunu demesi lazım eskilerin. Biz bunları yaşadık ama siz bizimle aynı kaderi yaşamayın. Siz tam tersi kendinizi, hakkınızı, kadınlığınızı savunun demesi lazım. Annenin de örneği bu. Tekrar sana soruyorum. O güzel gözlerin içine de bakmak istiyorum. Ruju da sürmüş. Öyle. Ne istersin benden? Kendi hayatına dair.
Benim hayalim kalmadı ki.
Aa, sen hayal kurmayı unutmuşsun.
Bir şey düşünemiyorum.
Ben sana hayal kurmayı öğreteceğim. Nasıl hayal kurulur? O hayaller nasıl gerçekleştirilir?
Annene güçlü ol diyorsun ya. Annene güçlü ol diyorsun. Sen de biraz daha büyüdüğün zaman sorumluluk alacaksın. Senin çocukların da sana aynı şeyi söylemesinler. Bu zinciri, bu kısır döngüyü sen kırabilirsin. Diyorsun ya kadınlar güçlü olmak zorunda, anneler özellikle.
Bir erkeğe muhtaç olmamalılar, bir erkekle yaşamalılar, hep
Evet.
Tabii.
erkeği seçmemeliler.
Ben kendi, evet, ayaklarımın üstünde duracağım.
En büyük hayalim bu olmalı.
Hı hı.
Kendime söz veriyorum. Bunu kimse için değil, sadece kendim için yapıyorum. Çünkü bu zamana kadar kimse yanımda durmadı.
Sadece kendini koruyabilirsin. Bak anne baba bile çocuğunu korumuyor, evladını korumuyor. Bunu sadece sen yapabilirsin.
Öyle.
Herhangi bir raporu falan var mı kızınızın?
Hayır.
Yani bir engelli raporu,
Engelli değil de astım hastası.
astım hastası, iyi niyetli. Çabuk kanar mısın herkese?
Kalbi çok saf.
Ha?
Küçücük yabancı bir çocuk elinde tutsa gel benimle dese gidecek durumda.
O kadar. Annem bir Ali Mert isminden bahsetti. Senin arkadaşınmış, arkadaşlık yapıyor musunuz? Görüşüyor musunuz Ali Mert'le?
Görüşüyoruz.
Şu an görüşüyor musunuz?
Hayır, aramıyor.
Şu an aramıyor. Ne kadar süredir aramıyor?
20 Ağustos en son görüşmüştük. Ondan beri aramıyor.
Ne dedi? Bittim artık, seninle görüşmek istemiyorum dedi.
Hayır, seni seviyorum dedi.
Hı hı.
Ben sevmiyorum evlendiğim kadın dedi. Sana inat evlendim dedi.
Başka biriyle mi evlendi o?
Evet.
Evet, bana inat evlendi.
Kaç yaşında Ali Mert?
23 yaşında.
23 yaşında resmi nikah. Bak şimdi ekip arkadaşlarım diyor ki nasıl bir evlilik yaptılar? Düğün falan oldu mu? Ha?
Yok, sadece yüzük taktılar.
Yüzük taktılar. Sen bunu nerede gördün?
Kendi söyledi.
Kendi söyledi. Bir fotoğraflarını gördün mü?
Gördüm, WhatsApp'ta var.
Peki WhatsApp'ta fotoğrafta gelinlik damatlık giymişler miydi?
Hayır, normal giyinip çekilmişlerdi.
Esra Hanım, Narlı ufak bir yer.
Peki beraber aynı evde mi yaşıyorlar? Bir evli çift gibi.
Evet. Babası
Efendim?
kendi evlerinde yaşıyorlar.
O kız da o evde yaşıyor.
Evet.
Nikah mı kıydık dedi.
Hayır, nikah kıymadılar. Sadece yüzük taktılar.
Sadece yüzük taktılar ama ben evlendim sana dedi. İnsan yüzük takınca hemen evlenmiş oluyor mu?
Bilmem.
Yani büyük bir şehir değil.
Arkadaşlık yaptınız. Ben şimdi Ali Mert yaşını görünce biraz da şoka girdim.
Bir köy gibi.
Çünkü Ali Mert'i daha senin yaşına hani 1-2 yaş var aranızda gibi düşünüyordum. 20 Ağustos'ta mı dedi bitti artık görüşmeyelim seninle diye.
Evet, 2 sene boyunca konuştuk.
Ha?
2 sene konuştuk.
Anladım. Peki. Ben seni alacağım stüdyodan. Annene söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Teşekkürler.
Yok. Şimdi bu konuyla ilgili devam edeceğiz. Önce bir seni alayım. Hemen dönsün kameramın. Yani siz kalın. Konuşmayacağım. Şimdi bu konuya pazartesi günü devam edeceğiz. Hemen şunu da söylemek istiyorum. En son Temmuz ayına kadar gelmiştik. Siz kızınızı Antalya Kemer'de Devlet Hastanesi'ne kontrole götürüyorsunuz. Orada test yapılıyor. Kızın testi hamile olduğu ortaya çıkınca hastane polisi adli vaka olarak kaydediyor.
Evet.
Kızımızın ifadesi alınıyor. Kızınız vermiş olduğu ifadede kimlerden şikayetçi olmuş? Ya da kimden şikayetçi olmuş?
İsimlerini ben dün kızımdan aldım. Cebimde zaten.
Hı hı.
Kağıda yazdım. Aklımda tutamadığım için.
Hı hı.
Siz çünkü doğal olarak orada yaşamıyorsunuz. Yaşamadığınız için o küçük çevreyi de bilmeniz mümkün değil. Ama
Evet.
Tanıyor musunuz peki? Ben mesela mülakatta vermiş olduğunuz bir isim var, Melisa diye. Kızınız ilk olarak size beni mağdur edenlerden biri, aa anne senin bu fotoğrafındaki kızın yanındaki kişi demiş.
Mustafa erkek arkadaşı dedi.
Kimin erkek arkadaşı?
Melisan.
Melisa'nın erkek arkadaşı kim?
Mustafa.
Mustafa.
Melisa'da şu var.
Mustafa'dan mı şikayetçi olmuş kızınız?
Benim telefonu kurcalarken Melisa'nın resmini gördü Mustafa'yla. Anne dedi, Mustafa'nın senin telefonda ne işi var dedi. Bu kim dedi. Sen bunu tanıyor musun dedi. Yok annem dedim, ben tanımıyorum. Ne oldu kızım dedim.
Tanımadığın kimi tanıyorsun peki?
Sadece Melisa'yı.
Melisa'yı tanıyorsun.
Melisa sizin neyiniz oluyor?
Benim Onun dayısının yanında çalışıyordum. Balıkçıda.
Kızınızla yaşıt mıdır
Melisa ile Mustafa
Patronunun?
Melisa? İyi arkadaş mıdır Melisa ile?
Hayır.
Hiçbir arkadaşlığı da yok.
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 Sadece ben onun dayısının yanında çalışıyordum.
Evet.
Kimlerden, yani kimden şikayetçi olmuş? Mustafa'dan.
Mustafa, Ali Mert, Nevzat, Furkan.
Kahramanmaraş'ta yaşıyorlar.
Evet.
Vermiş olduğu ifadede de bu kişiler beni mağdur etti şikayetinde bulunmuş.
Evet.
Kahramanmaraş olayı Narlı'da geçmiş. İsmi geçen herkesin söz hakkı ve cevap hakkı vardır. Pazartesi bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.